Evet, herkese iyi akşamlar. YouTube Kubilay Gülbek YouTube kanalından. Avrupa'ya gideceğiz, İngiltere'ye gideceğiz. Ee, çok eski sevgili arkadaşım, meslektaşım Alpaslan Düven var. İngiltere'den canlı yayında katılıyor. Avrupa'daki e, oyların belirlemesini konuşuyordum az önce. E, bir teknik arıza oldu. Yayına giremedik. E, Avrupa'daki oylar belirleyici. Bu seçimde çok belirleyici olacak deniliyordu ve Alparslan, tüm gözler Avrupa'ya çevrildi. Sen İngiltere'de e, yakından takip ediyorsun. Çok büyük bir haber kanalının aynı zamanda İngiltere temsilcisisin. Bütün bilgiler sende toplanıyor ve sen Türkiye'ye bildiriyorsun bunları. Şu an Avrupa'da, e, İngiltere'de daha doğrusu e, oyların durumu ne, katılım ne, Türkler ne düşünüyor? E, onunla, onunla başlayalım. Buyurun. Evet.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum Kubilay abi, çünkü biz gerçekten çok eski bir e, mesai arkadaşlarımız var. Sizler e, bizim doksanlı yıllarda polis istihbarat e, muhabirliği yaptığımız yıllarda bizim şefimiz olarak Kubilay Gülbek'le tekrar yıllar sonra aynı ekranda olmak çok güzel bir duygu.
Evet.
Öncelikle tebrik ediyorum ve kanalın hayırlı olmasını diliyorum.
Evet, teşekkür ederim.
E, şöyle tabii e, yaklaşık üç yıldır buradayım.
Evet, sağ olasın.
Ee, yine o bahsettiğiniz o Türkiye'nin en büyük haber e, medya grubunda birlikte de çalıştık. Uzun yıllar çalıştık. E, şimdi e, şöyle diyelim, seçimlerden önce bambaşka bir e, Türkiye, seçimlerden sonra bambaşka bir Türkiye gibi.
Evet, evet.
E, bir de seçimlerden önce bambaşka bir yurt ve seçimlerden sonra da bambaşka bir yurt dışı derken şuraya bağlayalım. Türkiye'ye biz buradan bakarken, vatandaşlarımız buradan bakarken çok farklı bir perspektiften, çok etikten, çok farklı bir duygudan, hissiyattan bakıyorlar.
Evet.
E, tabii biz buradan bakarken ülkemize e, daha fazla yoğunuz, da e, vatansever, daha fazla e, vatan milli, e, milli duyguları olan e, vatandaşlar olarak bakıyoruz ve e, Türkiye'deki olup bitenlere.
Evet.
Bu nedenle oradaki olan en ufak bir kırılma e, bizde çok büyük yaralar açıyor. E, hassasız. Türkiye'deki bütün gelişmelere karşı hassasız ve çok duyarlıyız. Neler olup bittiği bizleri çok ilgilendiriyor Türkiye'de. O yüzden de e, seçimler de çok önemli. E, seçimlerden önce çok sakin bir Avrupa vardı. Çok e, sakin gurbetçi vardı. Şimdi seçimler geldi ve herkes heyecana kapıldı yeniden. Çünkü Türkiye için sanki bir e, kurtuluş meselesi bu. O yüzden gelecek meselesi bu. E, Türkiye için bir e, kazanım, çok büyük bir kazanım olacağı için de vatandaşlarımız tabii o hassasiyeti gösteriyorlar. E, aidiyet duygularının da getirmiş olduğu e, hassasiyetle, o duygularla sandıklara Şu ana kadar İngiltere ve Avrupa genelinde, hatta dünya genelinde yaklaşık dört gündür sandığa gidiliyor, vatandaşlar sandığa gidiyor. Evet, bugün bitmediği için yaklaşık diyorum. dört gündür bir milyon altı yüz on beş bin oy kullanılmış. Yani rekor. Ee, önceki yıllara, iki bin on sekiz yılına kıyasla büyük bir rekor kırılmış durumda. Sadece şu dört günde. İlk turda da oldukça yoğun bir katılım var. E, gurbetçiler açısı sabahın sekizinde, yerel saatte sekizde kapılara e, artık kuyruklar oluşturmaya başlamışlar ve bir an önce kapılar açılsın, içeri girelim ve oyumuzu kullanalım telaşındalar. E, istiyorlar ki bir an önce bu seçim sonuçlansın ve tabii ki Türkiye e, yoluna devam etsin. Ancak e, tabii süreç zor. E, zor bir süreçten geçiyoruz. E, süreç zor olduğu için de vatandaşlar çok sabırsızlar. E, sandık başında oy kullanırken onların bu sabırsızlığını da rahatlıkla görebiliyorum. Onları çok iyi e, gözlemleme şansım oluyor vatandaşları. Her farklı frekanstan olsun, her farklı parti görüşten olursa olsun hepsinde bir Bu seçimler çok önemli Türkiye için, Türkiye'nin geleceği ve Türkiye'nin dünyadaki konumu için oldukça önemli bir seçim. O nedenle insanlar büyük yoğun ilgi gösteriyorlar ve sandığa gidiyorlar. Çünkü biliyorlar ki gelecek yüzyılı oylayacaklar. Sadece e, normal bildiğimiz sıradan bir seçim değil bu. Türkiye'nin gelecek yüzyılını oylayacaklar. Bu nedenle e, vatandaşlar da bu durumda. Özellikle gurbetçilerde, gurbetçiler Türkiye'deki son zamanlardaki milli projeler olsun, insansız hava araçlarımız, gemilerimiz, uçaklarımız, e, milli e, otomobilimiz olsun. Bütün bunların e, yaratmış olduğu o e, manevi yoğunluk ma, e, ve bunu gururla sandıklara gidip oylarını kullanıyorlar. Ve o yüzden de tabii ki e, hazır başlanmışken bu sürece bitsin de istemiyor. Devam etsin istiyorlar bu süreç. Hangi süreç? Teknolojik atılımlar, e, milli projeler, Türkiye'nin geleceğiyle ilgili planlar, bunlar devam etsin istiyorlar. Bu nedenle de sandıklar onlar için çok önem teşkil ediyor. E, o yüzden çok hassaslar ve o yüzden bugün katılım dördüncü gününde bir milyon altı yüz bini geçmiş durumda dünya genelinde. Çok önemli çünkü ben de burada yaşayan ve bu vatandaşlarla, gurbetçilerle bir arada olan, her gün onların dertlerini, sohbetlerine katılan birisi olarak e, ne istediklerini, nasıl bir e, manevi e, duygu içerisinde olduklarını, nasıl bir hissiyat içerisinde olduklarını ve e, özellikle AK Parti hükümeti demeyelim, özellikle mevcut hükümetin gelmesiyle birlikte Yurt dışında yaşayan vatandaşların aidiyet duygularının nasıl yeşerdiğini, nasıl kabardığını ben biliyorum, gözlemliyorum. Neyle? İşte bu projelerle, Türkiye'nin e, Afrika'daki e, yapmış olduğu, e, hayata geçirmiş olduğu diyaloglarla, ilişkilerle, yatırımlarla, Türkiye'nin Avrupa'daki vatandaşlarına sahip çıkmasıyla, onların sorunlarıyla yakından ilgilenmesiyle, işte en ufak sıradan bir kahvehaneye gitseniz vatandaş der ki benim arabamı Türkiye'ye getirmek istiyorum ve orada üç yıl, iki yıl kalsın istiyorum diyor. Tak, hükümet bunu alıyor ve programına koyuyor. Bir hafta sonra, iki hafta sonra, üç hafta sonra mecliste tartışıyor ve yürürlüğe geçiriyor. İşte bu da vatandaştaki aidiyet duygusunu kabartıyor. İşte e, pasaport ne kadar kısa sürede çıkarsa gurbetçi o kadar çok seviniyor. O pasaporta ne kadar çok ülke gezilirse gurbetçi o kadar çok seviniyor. Bütün bunlar olduğu zaman işte e, Türkiye'de yaşayan akrabalarının evsizse, işsizse bu sorunlarının giderildiğini gördüğü zaman aidiyet duyguları kabarıyor. Deprem olduğu zaman vatandaşına devletin hemen kısa sürede e, yatacak yer, barınacak yer, sıcak yemek oluşturduğunu, ulaştırdığını gördüğü zaman vatandaşların, yurt dışında yaşayan vatandaşların aidiyet duyguları kabarıyor. Bütün bunlar son zamanlarda, son yirmi yıldır sürekli üst üste gelince tabii ki buradaki vatandaşlar Türkiye'deki vatandaşlardan, yani yanlış anlaşılmasın ama gerçekten daha milli kabarık duyguları, daha böyle duygusal hassasiyetle yaklaşıyorlar.
Al Alparslan, Alparslan, Alparslan.
Söz konusu Türkiye olduğu zaman.
Bak şimdi Alparslan, bir şey soracağım. Sen çok bilgilisin, bilgi dolusun. Hepsini bir anda anlatıyorsun. Ben lafı girip seni ara sıra böyle e, böleceğim ki yavaş yavaş gidelim. Çünkü motora bağladın gidiyorsun. Her zamanki Alparslan. Bilgi çokluğuyla birlikte bir anda başlıyor.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ar- ardı arkası kesilmeden anlatmaya başlıyor. Şimdi Türkiye'de bir milliyetçi oylarında bir patlama oldu Alparslan. Türkiye'de milliyetçi oyları patladı ama Avrupa'da, yani yurt dışı oylarında da bir patlama yaşandı.
Evet.
Aynı zamanda oy kullanan, sandık başına giden insanlar çoğaldı. Benim merak ettiğim e, yurt dışında yaşayan, İngiltere'de yaşayan gençler. Onlar bu seçimde neler bekliyor? Sen onlarla da sohbet etmişsindir. Onların idealleri ne? Türkiye, Türkiye'den kendilerini cezbeden, sandık başına götüren e, emareler ne? Yani sen bunları yoklamışsındır mutlaka. E, gençler de çünkü sandık başına gidip oy kullanıyorlar. Biraz da gençlerden bahseder misin?
Tabii, tabii. Şimdi e, gerçekten bu konu çok hassas bir konu. E, özellikle son zamanlarda yurt dışında yaşadığımız ülkelerdeki sivil toplum örgütlerimiz güçlenince gençler bu sivil toplum örgütlerine daha fazla gitmeye başladılar. Daha fazla <coughs> pardon, katılım göstermeye başladılar. Bu katılımla birlikte Türkiye hakkında daha fazla bilgi sahibi olmaya başladılar. Yani her ne kadar anne ve babalarının büyük çoğunun e, çok fazla eğitimi olmasa da E, onlar şu, buradaki Türk Sivil Toplum Dernekleri ve Türkiye'yi temsil eden kurum ve kuruluşların katkısıyla bir platformlarda, çeşitli platformlarda Türkiye'yi tanıma şansına da sahip oluyorlar. Bu zamanlarda e, yapmış olduğu bu atılımlardan haberdar olmaya başlıyorlar. Ve e, tabii ki burada yaşadıkları halde Türkiye'den kendilerine belli bir takım devletin e, kurumlarının verdiği destekleri de hakim olmaya başlıyorlar. Onlardan da faydalanmaya başlıyorlar. Gerek e, Türkçelerinin geliştirilmesi olsun, gerek aidiyet duygusu dediğimiz o şey kavram gelişmeye başladı. E, burada kendilerini yabancı hissetmeye başlamaya başladıklarını söyleyebilirim. Çünkü e, burada çok fazla e, kendilerini bulamıyorlar. O maneviyatı bu toplumun, e, yani bu ülkenin e, insanlarını bulamıyorlar. E, çünkü biz e, duygu olan insanları, sıcak ilişkileri severiz, biz kucaklaşmayı severiz, biz şakalaşmayı severiz. Onlar e, bizim bu sivil toplum örgütlerimizde, kurum ve kuruluşlarımızda bu yoğunluğu yakaladıkları zaman gelip gitmeye başlıyorlar. Ve gelip gitmeler onların bir anda Türkiye'ye karşı olan ilgilerini arttırdı. Aynı zamanda ailelerin de vermiş olduğu bir Türkiye sevgisi var. E, ailelerin de vermiş olduğu bir e, memleket e, sevdası, hasreti var. Çünkü sık sık aileleriyle de Türkiye'ye gidip gelme, ziyaret etme şansları oluyor onların. Bu vesileyle de Türkiye'yi görüyorlar. Ancak bu kısa ziyaretler genelde e, kırsalda olabilir, şehirlerde olabilir. E, akraba ziyaretlerine dayalı. İşte burada bu kurum ve kuruluşlar ve dernekler aracılığıyla Türkiye'de olup bitenlerin daha fazla anlatıldığı, dahil edildiği noktalar, durumlar oluşmaya başlayınca çocuklar e, bu topluma, madem ki bu yaşadığımız ülkenin toplumu e, bize çok fazla manevi olarak bir şey katmıyorsa, öz kendimize ait olan, öz kültürümüzün e, var olduğu, ailemizin, kökenlerimizin geldiği topraklarımızdaki o yoğunluk, o maneviyatın içerisinde olalım. Bizim de bir katkımız olsun. Oradaki e, insanların e, bizim eğitimimize verdiği değer de var. Mesela İngiltere'nin bir okulunda, üniversitesinde bir farklı e, alanlar, alanı ne olursa olsun eğitim görmüşsem, hükümetim, devletim bana bu konuda da iş verebilecek fırsatta, e, e, hatta benim bu mesleğimin bu ülkede değerlendirilmesi için beni bazı sivil toplum örgütlerinde de görevlendiriyor. Beni bir şekilde kendi öz vatanımda haşir neşir kılıyor. Onlardan koparmıyor. Onlarla yakın temas içerisinde tutuyor ve benim de o, o toplumun bir parçası olduğumu hissettiriyor bana derken bu gençlerimiz sandığın ne kadar önemli olduğunu da kavruyor. Nasıl? İşte bütün bunlar olunca ondaki bu güzel aidiyet duygusu gelişince sandığa da çocuk sahip çıkıyor tabii ki.
Anladım. Anladım. Şimdi şimdi Alparslan, e, şeyi soracağım sana. Bu Avrupa basını, sen Avrupa'da ülkeler arası çok geziyorsun, gidiyorsun, geliyorsun. Hem olayları takip ediyorsun, hem Avrupa ülkelerini bizden çok daha iyi tanıyorsun. Onların derin yapılarını da iyi biliyorsun. E, bu Avrupa medyasında son zamanlarda Türkiye'ye, Türkiye siyasi liderlerine yönelik bir karalama kampanyası baş- başlatmıştı. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nu da, Sayın Kılıçdaroğlu'nu da bu işin içinde tutuyorum. Çünkü Yunanistan'la ilgili bir e, açıklama yapınca Yunan medyası tarafından linç ediliyordu. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan Avrupa medyası tarafından linç ediliyor. Ama ilk seçimin ardından Avrupa medyası böyle biraz yön değiştirdi. Hükümete doğru yaklaşmaya başladı. Şimdi Avrupa medyası Türkiye seçimlerden niye müdahale oluyor? Yani ayağına basmazsan ses çıkmıyor. Biz Türk liderler ayağına mı basıyor Avrupa medyasının veya Avrupa'nın? İzlenim ne bu konuyla ilgili?
E, tabii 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 şöyle, e, tabii Avrupa medyası dediğimiz bu unsurların e, belli bir takım odaklar tarafından yönetildiğini biliyoruz. E, patronlar e, e, burada değil, e, patronların e, yani kolları başka yerlerden geliyor, buralara uzanıyor. E, mesela Economist dergisi ne kadar İngiltere kökenli olsa da e, okyanus ötesinden yönetilen bir dergi. E, İngiltere'nin de tabii payı çok büyük ama e, buradaki e, dergilerin e, farklı kolları var. Farklı farklı e, açıkçası e, bazı odaklarla ilişkileri var. Bu odaklar e, Türkiye gibi gelişmekte olan, gelişmek için de çaba harcayan, demokrasisini mümkün olduğunca en üst seviyelere çıkarmaya çalışan ülkelerde demokrasi yeşersin istemiyorlar. Bu ülkeler gelişsin istemiyorlar. Bu ülkelerin e, gelişmekte olduğu e, kendilerinin kontrolü altında e, işte bu I M F olabilir, bu işte NATO olabilir, bu Birleşmiş Milletler olabilir, bu başka e, Dünya Bankası olabilir gibi unsurlarla kontrol altında kalmasını ve hep fakirlik, hep sıkıntı içerisinde yaşamasını isterler. İsterler ki bu ülkeler e, borçlansın, İsterler ki sürekli onlardan silah satın alsın, süre, sürekli onların sanayisini geliştirsin, onların ekonomisini güçlendirsin ve Türkiye'yi sürekli faiz ödesin. Onların hedefleri bunlar. İşte bu medya organları da onların unsurları, e, eleme, e, şey diyebiliriz, e, bunların e, aletleri, oyuncakları gibi onları kullanıyorlar ve Türkiye üzerinde etkili olmaya çalışıyorlar. Özellikle bu kritik dönemlerde, seçim dönemlerinde düğmeye basıyorlar ve e, hükümet eğer kendilerine yakın değilse, hükümet sözlerini dinlemiyorsa, hükümet kendi başına bağımsız bir hükümetse onu e, kontrolleri altına almak için yayınlar, makaleler yayınlamaya başlıyorlar. Etkili olmaya, e, halkı yönlendirmeye, manipülasyon yapmaya başlıyorlar ve e, toplum mühendisliğiyle soyunuyorlar, algı yapmaya başlıyorlar. İnsanların e, özellikle Batı'nın e, kendine yakın e, kazandırdığı, kendine kazandırmış olduğu kitleleri ya da o işte belli bir takım e, imkanlarla kendine yakın tuttuğu e, sivil toplum kuruluşlarını, e, işte belli bir takım organ, organları, mekanizmaları harekete geçirir. Unsur olarak onları kullanır. E, işte hani Türkiye'de bu dış güçler, dış güçler nerede, nerede diye soru soranlara işte bunları örnek verebiliriz. Bugün Fransa'da e, Le Monde, e, Charlie Hebdo, e, bugün İngiltere'de The Economist, e, bugün e, Almanya'da Der Spiegel, e, birçok e, dergi, e, Amerika'da Wall Street Journal e, gibi birçok magazin, gazeteler başlıyorlar manşetlerine Türkiye'yi karalama, hükümeti karalamaya. E, bu bir saldırıdır, dış saldırıdır. Çünkü biz İngiltere'de olan seçimlerde Türk medyası olarak İngiltere'de şu başbakan şöyle, şu şöyle, bu böyle diye şöyle yapın, şuna oy verin diye bir yönlendirme yapmıyoruz. Türk medyasının böyle bir görevi yok. İngiliz medyası sen kendinde neden böyle bir e, görevi, yetkiyi buluyor? Ben de anlamış değilim. Alman medyası keza, Fransız medyası da öyle. Yani bu mı düşmüş Türkiye'de kimin seçileceği, kimin seçilmesi gerekeceği, gerektiği ve bunun içinde halka yönlendirme yapmak onlara mı düşmüş? Demek ki bunların bir çıkarı var. Dün sosyal medyada bir görüntü vardı, ben paylaştım hesabımda. E, tonlarca Kongo'da, Kongo Cumhuriyeti'nde altınlar yakalanmış. Kim kaçırıyor? Birleşmiş Milletler kaçırırken yakalanmış. Ve diyor ki kaç yüzyıldır, kaç yıldır kaçırılıyor bilmiyoruz. Yani tonlarca altın kaçırmışlar. <coughs> Öteki taraftan Fransa gelmiş, Afrika'yı sömürmüş, paramparça etmiş, parasını pul etmiş.
Evet.
Beş para etmiyor. İnsanlar açlıktan ölüyor. Fransızlar şarap, şampanya patlatıyor Eyfel Kulesi'nde. Şimdi Afrikalıyı sömürüyorsun, Afrikalı'nın kanını emiyorsun, e, geliyorsun Asya'yı, Orta Doğu'yu paramparça edip bombalıyorsun, insanlarını öldürüyorsun, zulmediyorsun. E, işte sonra da ben demokratım, aydınım, e, ben e,
Sonra bize insanlık dersi vermeye kalkıyor. Öyle değil mi?
nasıl?
Sonra bize insanlık dersi vermeye kalkıyorlar Alparslan.
Yani öyle bir gülüyorum ki insanlık ders, tarih bilmesek, tarih okumasak bunlar.
Yani yani bak bak şimdi sana sana bir şey söyleyeyim.
Şimdi tek tek Belçika'dan mı başlasam?
Biraz internette bir sorun var. Bak bak bir şey bir şey söyleyeyim. İnternette biraz sorun var. Sesin gelip gidiyor ama e, bu akşam böyle idare etmeye çalışacağız. Şimdi ben e, bir e, uluslararası bir ajansın başındaydım. Uluslararası ajans e, yönettim. Ajanslar nedir? İns- e, aboneler para verir sana. Para karşılığı haber verirsin onlara, değil mi? Bir anlaşman vardır, sözleşmen vardır. Bir ajans var. Türkiye'de de faaliyet e, yapan yabancı bir ajans var. Reuters.
Analiz yapıyor adamlar ya. Yani Türkiye yönetimini, Türkiye'nin e, bazı kamu kuruluşlarını zora sokacak analiz haber yapıp geçiyorlar. Ama bunlara baktığın zaman bunların görevleri arasında bu görevler arasında değil ve kaynak belirtmeden yapıyorlar. Üst düzey Dışişleri Bakanlığı'ndan üst düzey bir yetkiliden edinilen bilgiye göre altına yazıyor, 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 yazıyor ve bu bilgiyi tüm dünyadaki tüm e, abonelerine geçiyor yani. Yani bu ne medya etiğine giriyor ne bir ajans, ajans etiğine, yani ajansın görevleri arasına giriyor. Böyle bir görev yok ya. Senin de dikkatini çekmiştir. Bu şekilde ajansın, Reuters'ın yaptığı haberler. Yayında mısın Alparslan? Teoman, bir internet sorunu yaşıyoruz herhalde.
Evet, bağlantıda tabii arada bir sıkıntı oluyor ama tabii e,
Alparslan'dan mı? Evet. Oluyor, oluyor, doğru. Doğru, bu akşam böyle.
evet.
Evet.
Yani e, beni duyabiliyorsanız e, devam edeyim. Tabii bu konu önemli bir konu aslında tabii e, özellikle bu makaleler.
Duyuyorum. Duyuyorum, duyuyorum, duyuyorum. Sorun yok. Duyuyorum. Duyuyorum.
Bu makalelerde Türkiye'ye, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'na e, diktatör demek, Türkiye'nin e, bir e, antidemokratik bir yapıya kavuştuğunu e, sürekli yazıyorlar.
Hı hı. Evet.
E, Türkiye'nin e, bir uçuruma sürüklendiğine dair yazılar yazıyorlar. <clears throat> Açıkçası içinde içlerinde bulundukları durumu görmemez, yani görmezden gelerek Türkiye ile ilgileniyorlar. Çünkü Türkiye onlar için çok önemli. Türkiye Avrupa için, Türkiye için, Türkiye İsrail için, Türkiye Batı için çok önemli bir ülke. Tabii ki önemli, kilit bir ülke. O yüzden Türkiye onların kontrolünde olsun istiyorlar. Biz yönetelim, biz idare edelim, bizim insanlarımız. Hani eski o çocuklar yönetsin istiyorlar ama maalesef, daha doğrusu şükür ki o çocuklar yok artık ve Türkiye bağımsız bir ülke. Onların e, makalelerindeki hakaretler, makale, makalelerindeki ithamlar ve tabii ki kafaları karıştıran cümleler e, bir e, mekanizmanın, bir kurgu mekanizmasının, toplumsal e, mühendislik mekanizmasının ortaya koymuş olduğu, e, kaleme almış olduğu ifadeler. Bunları o derginin sayfalarına yüklerken de belli bir takım tabii ki proje çerçevesinde yükleniyor bunlar oraya. Sonra onlar e, yayınlandığı zaman da dediğim gibi e, bu ülkelerin e, kritik günlerinde, kritik anlarında etkili olmaya, o ülkelerin toplumsal dinamiklerini yıkmaya, bombalamaya, parçalamaya yönelik e, makaleler, ifadeler, cümleler her biri birer kurşun niteliğinde e, diyebiliriz. E, bunlar uzun zamandır devam ediyor. Mesela hükümet ne zaman e, kendine ait bir proje geliştirse, hükümet ne zaman e, Afrika'ya, hükümet ne zaman kendi vatandaşlarına, e, hükümet ne zaman Müslüman din kardeşlerine Çözüm bulmaya çalışacağı sıralarda, noktalarda e, birileri sen bu işlere karışma, sen e, bu kadar e, derinlere dalma, yüzeyde kal, <clears throat> bu seni ilgilendirmez deyip hemen müdahale etmeye çalışıyor ki e, Türkiye'ye e, bir anlamda e, giysi, kıyafet biçmeye çalışıyorlar. Ancak Türkiye tabii şu an dar geliyor. Türkiye kendi coğrafyası, öz coğrafyasını arayan bir ülke ve öz coğrafyasıyla kendini bulabileceğine inanan bir ülke.
Doğru.
Bu nedenle de Türkiye'nin kaybettiği, kendinden kısa bir sürede olsa kopmuş olan o bağlarını, kardeşlerini, o ümmetini bir araya getirip toplayıp yeniden yeniden doğması gereken bir ülke olduğunu biliyor ve ümmetin de Türkiye'yi beklediğini, Türkiye'ye açıkçası duygu beslediklerini ve Türkiye'den beklentilerin çok fazla olduğunu biliyor Türkiye. Bu nedenle de bu adımları atmak zorunda Türkiye.
Evet. Evet.
Ben dünyanın birçok ülkesine gittim.
Doğru.
Bugün Somali'ye gidiyorum. Türkiye diye ölüyorlar. Venezuela'ya gittim. Venezuela'da Türkiye'nin beş bin tane konut yapmış. Venezuelalılar Türk dediğin zaman sohbet edip, muhabbet edip dans ediyorlar. Bugün Kolombiya'ya gittim. Sayın Cumhurbaşkanımızın turuna katılmıştım. Türkleri çok seviyorlar. Türkleri duydukları zaman mutlu oluyorlar. Biz sömürmedik. Biz katletmedik.
Evet.
Biz e, asimilasyon yapmadık. Biz sömür ikili ilişkiler, ticari ilişkiler, dostluk, kardeşlik ilişkileri kuruyoruz.
Doğru.
Bu nedenle onlar bunları hazmedemiyorlar ve saldırıyorlar.
Doğru. Ee, şimdi Alparslan, e, son soruyla yayını kapatmak istiyorum. E, yayındasın herhalde. Duyuyor musun beni? Bir sorun var herhalde. Alparslan'ın internetinden e, kaynaklanıyor. Yurt dışından yayın yapıyoruz. Ara sıra böyle teknik arızalar maalesef yaşıyoruz. E, şimdi Alparslan beni duyduğunu tahmin ederek bir soru yönlendireceğim ona.
Benim internette mi var acaba, sizin internette mi?
E, Valla şu an bilmiyorum ama yayın sonrası onu tespit edeceğiz. Merak etme. Ya sende var ya bende var. Ama ikimizden birinde var. Birinde var olduğu kesin. Şimdi Alparslan, yayın gitmeden şu soruyu sormak istiyorum sana. E, İngiltere e, paranın kalbinin attığı yer olarak biliniyor. Ve aynı zamanda e, işte e, evet
Ben bir de ben bir de şeyle bağlanmaya çalışayım. Şöyle diyeyim. Şöyle diyeyim. Bir başka bir sistemle tekrar bağlanmaya, yeni bir sistemle bağlanmaya çalışayım. Tamam.
e, çok evet Alparslan tamam tamam Alparslan onu e, ayarlayacak ben tamam. Ha, şimdi herhalde senden de Alparslan. Ben biraz tekrar edeyim konuştuklarımızı sevgili izleyenler.
Erdoğan elli yedi nokta kırk yedi oyla birlikte e, yurt dışında en çok oy alan lider oldu. E, toplam yetmiş üç noktada altmış yedi ülkede oylar kullanıyor. Bunu size anlatıyorum ama yurt içinde milliyetçi oylarda bir patlama yaşandığı kadar aynı zamanda yurt dışındaki Türklerin oy kullanma, yani sandık başına gitmelerinde bir rekora ulaşıldı. Son günde bir buçuk milyon kişinin sandık başına gittiği, Avrupa'da yani tüm dünyada bir buçuk milyon kişinin sandık başına gittiği söyleniyor.
Evet.
Alparslan geldin mi?
Evet, şu an sizi duyabiliyorum.
Tamam. Ee, biraz, biraz daha iyi. Biraz şu baş boşluğunu al. Yukarıyı kendine göre ayarla. Baş boşluğunu aldığın zaman evet sen ayarlamanı yap, ben bir şeyler anlatıyorum. Ondan sonra sana döneceğim ben. Ee, yani e, özellikle gençleri, gençler ne yapıyor dedim. Gençlere vurgu yaptım. Alparslan onunla ilgili güzel şeyler söyledi. Çünkü Avrupa'da yaşayan gençler e, Türkiye'deki yaşayan gençler kadar zamanı geldiği e, zaman, yani vakti geldiği zaman hassas olabiliyorlar. Ülkelerini düşünüp sandık başına gidiyorlar. Gençlerde de çok büyük bir sandık başına gitme o oranı yüksek. Onu da neden olduğunu Alparslan bana anlattı. Şimdi biraz daha iyiyiz. Alparslan, duyuyor musun beni? Biraz daha iyiyiz. Şimdi Londra'yı soracağım. Paranın kalbinin attığı yer Londra.
Evet.
Duyuyor musun Alparslan? Alparslan Londra'da kara para.
Evet, tabii tabii ben duyuyorum sizi, duyuyorum, duyuyorum.
Evet. Tamam, güzel. Kara para aklama operasyonuyla ilgili önemli bilgileri var. Yani Londra dünyayı aslında yöneten bir e, mekanizma, parasal açıdan mekanizma. Ve e, Türkiye üzerinde de manipülasyon yapmaya devam ediyor. Bunları biz açık kaynaklardan e, ulaşabiliyoruz bu bilgilere. Değil mi Alparslan? Şimdi biraz daha iyi. Şimdi Londra'da, evet, şimdi Londra'da bu Londra'nın kalbi attığı yerde kara para ve dünya e, dolar trafiği, yani e, döviz trafiğini manipülasyonunu senden rica edeceğim.
Kesinlikle öyle.
İngiltere bunu nasıl yapıyor? İngiltere gözüküyor aslında arkasında uluslararası başka güçler mi var? <clears throat> Bununla ilgili
Parlamentosu'nun kendi raporu var. İngiltere basınının manşetleri var bu konuda.